Merhaba, ben Shota. Eski futbolcu Hanashima koçumuz olmayı kabul etti. Başka bir deyişle Momoyama Predators geri döndü. Takımın en kötü oyuncusu olmama rağmen bu yıl ben kaptan seçildim. Ama önemli değil. Önemli olan tekrar futbol oynayabilmek. Antrenmanlar başladığı için çok mutluyum. Dünya şampiyonu olmaya hazırım. Bu galaksinin şampiyonu olacağız.
ただ憧れて思う眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。叫んだって時は流れてくなら戦って自分を探すこの地で重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り走ってく。いつかそんな自分を誇れる日は来る必ず。
Ben bunu eskiden daha kolay kapatırdım. Mı?
Bu emeklilik hayatı sana kilo aldırmış.
Hiç de bile. Bak gördün mü? <laughs>
Ay, çok komiksin Masaru. <laughs> Çıkar şunu da düğmesini dikeyim.
Peki.
Merhaba, biz geldik.
Aa, geliyorum. <laughs> Ben çıkıyorum.
Bilemiyorum koç. Ama en azından bir tıraş olsaydınız. Önemli bir toplantımız var çünkü.
Aslında niyetim buydu. Ama son anda bir aksilik çıktı.
Üstelik üzerinizdeki bu ceket de epey eski. Ne dersin Erika?
Ha? Ah, acilen yeni bir ceket almalısınız.
Hı? Eve dönüp değişsem mi ki?
Olmaz, geç kalırız.
Şimdi önemli olan kıyafet değil.
Üstelik başkanı bekletmek olmaz. Onu kızdırırsak bu son fırsatta kaçırmış oluruz. Zaten çok sinirlidir.
Ama keşke biraz özen gösterseydiniz.
Ee...
Çıkalım hadi.
Kapıda durmayın, hadi içeriye gelin.
Rahatsız etmiyoruz ya.
Yok canım, ne rahatsızlığı, randevunuz yok muydu?
<laughs> Doğru.
Eh, pekala. Mesele nedir?
Predators'ı yeniden kurduk. İzninizle çalışmalara başlamak istiyoruz.
Yine şu genç yıldız takımı mı? Bunu seninle daha önce konuşmuştuk. Cevabım hala hayır.
Takıma biz de gelirsek fikriniz değişir mi?
Nasıl? Ha. Sizin yüzünüzden antrenörümü kaybettim. Unuttun mu Ryuichi? O gidince bütün oyuncular da peşinden gitti. Takım sizin yüzünüzden dağıldı. Şimdi gelmiş özür diliyorsunuz.
Hayır, biz sizden özür dilemeye gelmedik.
Öyle mi? Neden geldiniz peki?
Size yeni koçumuz Bay Hanashima'yı takdim etmek istiyorum. Ve siz izin verirseniz Furuya kardeşler de takıma katılacak efendim.
Ha?
Masaru Hanashima.
Peki siz bu çocukları yetiştirebileceğinize inanıyor musunuz? Bir dakika. Ben sizi daha önce görmüştüm. Tamam, hatırladım. Stadyuma gelmiş, tribüne oturmuş ve bizim antrenmanımızı seyretmiştiniz. Herkes kim olduğunuzu merak etmişti.
Ama orası halka açık bir yer.
Mesele o değil küçük hanım. Bu adamı tanımıyorum, koçunuz olmasına izin veremem.
O zaman tanıyın.
Bay Momoyama, görünüş bazen aldatıcı olabilir. Mesela siz hiç aynaya baktınız mı?
Hı?
E, Ryuichi e, doğruyu söylüyor. Bay Hanashima eski bir futbolcu. Bir zamanlar Chiba Thunderbolts'ta kaptandı.
Yani bu adam birinci ligde mi oynadı?
Hatta o zamanlar kendisine fırtına golcü derlermiş.
Evet, hatırlar gibiyim. Naomi?
Bakıyorum. Aa, buldum efendim.
Hmm. Tabii ya. Sağ ayağıyla ünlü fırtına golcü.
Daha sonra genç yıldızların antrenörlüğünü yapmış. Onun sayesinde takım milli turnuvada çeyrek finale çıkmış.
Anlamadım. Takımını çeyrek finale mi çıkarmış dedin? Bay Hanashima, sizi daha önce tanımadığım için çok özür dilerim. Lütfen affedin beni. Ayakta kaldınız. Buyurun oturun. Antrenörümüz olmanıza hiçbir itirazım yok. Dilediğiniz kadar bizimle çalışabilirsiniz. E, ancak e, şey... E,
Evet.
bu üç huysuz kardeş başınızı çok ağrıtacak.
Neler diyorsunuz öyle?
Bize haksızlık ediyorsunuz.
Başka bir şey var mıydı?
Sadece sizi baştan uyarmak istedim. Bu canavarları dizginlerin diyorsanız iş sizindir.
Hiç merak etmeyin. Onlar da Bay Hanashima ile çalışmak istiyor efendim.
Ee, madem öyle, bu durumda eklenecek başka bir sözüm yok.
Güveniniz için teşekkür ederim.
Yaşasın!
Sevinmek için acele etmeyin.
<laughs>
Bırakın da şartlarımı söyleyeyim. Birincisi, yerel turnuva için başvuru tarihi sona ermek üzere. Yarından sonra saat üçe kadar takım kadrosunu tamamlamak zorundasınız. İzninizle hatırlatayım. Şu an sadece beş oyuncunuz var.
Hiç merak etmeyin efendim, tamamlayacağız.
İkinci olarak da ezeli rakibimiz Tsubakimori'yi yenmelisiniz. Umarım çocuklarımızı iyi yetiştirip bu maçı alırsınız.
Tsubaki Mori mi?
Turnuvaya katılırsak en büyük rakiplerimiz olacaklar.
Parktaki maçta Sugoro'yu hatırlıyor musunuz? Takımın kaptanı o işte.
O mu? Hani şu gösteriş meraklısı çocuk.
Hadi o zaman başlıyoruz.
Onları mutlaka yenmek zorundayız.
Bu konuyu ciddiye almanıza sevindim. Çünkü o maçı kazanamazsanız antrenörlüğü bırakırsınız.
Peki, kabul ediyorum. Bu çocuklar çok yetenekli. Sıkı çalışırlarsa ülke şampiyonu bile olurlar.
Evet.
Japonya şampiyonu mu? Ciddi mi söylüyorsunuz? Ne kadar güzel olur. O halde hoş geldiniz Bay Hanashima.
Ah, hoş bulduk.
İlk etabı geçtik. Şimdi sıra iki günde altı oyuncu bulmaya geldi.
Üç U'lar mutlaka kabul edeceklerdir. Onlar da futbolu çok seviyor. Geriye üç oyuncu kalıyor. Onları da mutlaka buluruz.
Fazla iyimsersin. Bu pek kolay değil.
Eski takım arkadaşlarımızı bulup onları gelmeye ikna edebiliriz, değil mi?
Ben de seninle gelirim.
Sizin okulda takıma girmek isteyen kimse yok mudur peki?
Sanmam.
Hiç düşünmeden cevap verdin. Okulda arkadaşın yok mu?
Duydunuz ya, biz biraz geçimsiziz.
Başkanın söylediklerine kulak asmayın siz. Minikler takımından da oyuncu seçebiliriz.
Minikler takımından olmaz. Onların hepsi henüz amatör sayılır.
Doğru.
Harika oynamasalar da en azından şovdan daha iyiler.
Ne?
Bu o kadar da zor değil.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Beni hep desteklersin zaten. <laughs>
Kızma. Bu işi ancak yine sen halledebilirsin.
Bizleri yüzüstü bırakma kaptan.
Bu kadar baskı gerçekten fazla. Acaba şu kaptanlığı baştan hiç kabul etmese miymişim?
Öyle deme. Senin harika bir kaptan olacağından eminim. Öyle değil mi?
Ah. Hı hı.
Hı hı.
Ciddi misiniz siz?
Hemen de morali düzeliyor.
Güzel. Demek bir antrenör buldunuz. Çok sevindim.
Çok çalışırsak Japonya şampiyonu bile olabiliriz.
Erika!
Ha? Merhaba Şo.
Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu bil? Umatsu'yu, Uchimura'yı ve Akushima'yı aradım. Takıma gelecekler.
Aa, bu çok iyi. Yani geriye sadece üç kişi kaldı.
Üç kişi mi?
Hı? Hala üç eksiğimiz var.
Turnuvalara katılmak için on bir kişi gerekiyor ve yarına kadar üç kişi daha bulmamız lazım. Hadi Erika, hiç zamanımız yok.
Geliyorum. Sonra görüşürüz Reika.
Ah, Erika topunu al. Geçen gün parkta bırakmıştın.
Furuya kardeşler tekrar takıma döndü. Çok da iyi bir koçumuz var.
Sen de bizim takıma katılmak ister misin acaba?
İnanın çok isterdim ama ailem okul yüzünden futbol oynamama izin vermiyor.
Ah.
Başka birini buluruz. Üzülme sen. Hey Oaki!
Aa, çok ödevim var.
Futbol için hiç zamanın yok mu yani?
Yok, gidin başımdan.
Sen bizimle ne biçim konuşuyorsun? Eski oyuncuların hepsiyle konuştuk mu?
Yan sınıfta üç kişi daha var.
Gel soralım.
Ah. Ah. Tut.
Aha! Hiç futbol oynamamışsın ama gayet iyisin.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, doğuştan yeteneğin var.
Lütfen, bak sadece bu turnuva için lütfen. çok önemli bu.
Sonra istersen çıkabilirsin.
Anlıyorum ama mümkün değil. E başka biri yok mu?
Hayır bak tek sen kaldın.
Kusura bakmayın, mümkün değil.
Oh. Reka, koridorda koşmak yasak biliyorsun.
Bilmem ilgini çeker mi?
Futbol mu?
E, e, beyzbol oynuyorsan futbol da oynarsın.
Kusura bakma.
Aa, bu da olmadı. İşimiz gerçekten zor.
Üzülme, bunu da hallederiz. Gerekirse okuldaki herkese teker teker sorarız.
Ha?
Erika bekle.
Ha? Merhaba Reka.
Benim sana...
Aa, affedersin ama daha sonra konuşalım mı?
Şampiyon
Futbolcu özentilerine de bakın.
Kızdırmayın beni.
Ne dersin? Bu ikisiyle de konuşsak mı?
Evet, olabilir tabii.
Aa, kusura bakma Reka. Gelin buraya. Konuşacaklarımız var.
Aa, geliyor, kaçalım.
Gelin buraya.
Güle güle, yine bekleriz.
Evet. Bakalım uyulması gereken saygı kuralları. Antrenörünle ve takım arkadaşlarınla selamlaşmayı unutma. Her zaman vaktinde gel. Kazansan da kaybetsen de disiplinini asla bozma. Bunlar kural mı şimdi? Lüzumsuz.
Hanashima, sen misin?
Hı? Mine.
Nasılsın? Görüşmeyeli epey zaman oldu. Bu arada kilo almışsın.
Senin kadar değil.
Burada ne yapıyorsun?
Antrenörlük bilgilerimi tazeliyorum.
Aa, öyle mi? Çocuklarla çalışmayı bıraktığını sanıyordum. Hı?
O elindeki kitabı ben yazdım. <laughs> Nasıl, beğendin mi? Geleceğin şampiyonlarını yetiştireceksin. Bunu ben de çok isterdim ama federasyon işleri çok yoğun. Yetmezmiş gibi bu yıl bir de olimpiyatlar var. Senin anlayacağın başımı kaşıyacak vaktim yok. Neyse. Sen hangi takımı çalıştırıyorsun? Yine eski kulübünde misin?
Hayır.
Buna şaşırmadım. Bu sektöre girmek isteyen çok insan var. Biliyorsun değil mi? Kulüplerde adam açığı kalmadı. Peki sen nerede iş buldun?
Özel bir şirketin sponsorluğunu yaptığı bir takıma girdim.
Öyle mi? Patronun senin gibi ünlü birini antrenörlüğe ikna ettiği için çok mutludur. Bak buralardan çok adam gelip geçti. Sana bir dost tavsiyesi vereyim. Çocukların tekniğiyle uğraşarak vakit kaybetme. Onları fazla sıkma. Sonuçta eğlenmeye geliyorlar.
Yani senin gibi olmamı öneriyorsun, öyle mi?
<laughs> Olabilir. Aa, geç olmuş, işe dönmem gerekiyor. Görüştüğümüze sevindim. Yine gel. Hoşça kal.
Bir şey soracağım.
Sor.
Sen birkaç yıl önce ünlü bir İtalyan kulübüne gitmek istediğini söylememiş miydin?
Evet ama yaşımdan dolayı olmadı. Hem artık Japon takımları da fena değil. Gençler gelecek vaat ediyor.
Ya da senin işin Hidetoshi Nakata gibi rast gitmedi. O da seninle aynı yaşta.
Lütfen genelleme yapmayalım. Nakata çok yetenekli biri.
Yani herkes futbol oynayabilir. Del Piero da, Ronaldo da, parktaki çocuklar da. Ama fark edilmek için çok sıkı çalışman gerekir. Yetenek çalışarak gelişir. Bu prensibi takımımdaki çocuklara da aşılayacağım.
Başarılar dilerim. Ama artık gitmem gerekiyor.
Hı?
Hala birini bulamadık.
Önümüzde uzun bir gün var. İdmandan sonra bakarız.
Oh.
Erika bekle. Ah, ah, ah. Erika, biraz konuşabilir miyiz? Ah.
Sen git, ben birazdan gelirim.
Tamam, görüşürüz.
Dinliyorum Reika, ne oldu?
Ah, ama bana gülmeyeceksin.
Sıradaki.
Mavi tişörtlü çocukla kaleci diğerlerinden daha iyi. Siz ne diyorsunuz?
Bu işten gerçekten anlıyorsunuz Bay Hanashima. O ikisi Genç Yıldızlar takımından önce miniklerde oynuyordu. Bu ikisini alırsak sizin için bir sorun olur mu koç?
Bir süreliğine ödünç alabilirsiniz ama sadece ikisini verebilirim. Sonuçta bizim de maçlarımız var. Mola! Şunya, Jun buraya gelin.
Shunya ile Jun'u takıma almak istiyorlar galiba.
İyi olur. Biri golcü, diğeri de bir kaleci.
Geriye bir eksiğimiz kaldı.
Merhaba. Erika gelmedi mi?
Bir arkadaşı kendisiyle konuşmak istedi. Birkaç dakika sonra burada olur.
Herkes buraya gelsin. Size bir duyurum var. Shunya ile Jun sizin takıma transfer oldular.
Memnun olduk arkadaşlar.
Şu hale bak. Miniklerden de oyuncu alacaksak işimiz var demektir.
İşte bunda yanılıyorsun Ozo. Bu yıl Shunya ve ben eğitim merkezinin programına katıldık ve kendimizi geliştirdik.
Ee ne olmuş yani?
Orada sıkı çalıştık ve kendimizi geliştirdik.
Görmek için sabırsızlanıyorum. O merkezlere gidenler daha çok işin eğlencesine bakarlar. Bir türlü kendilerini geliştiremezler.
Siz de sızlanıp durmayın. Madem memnun değilsiniz o zaman siz birini bulun.
Kusura bakma ama ben takımda vasat oyuncu istemiyorum.
Çok bekletmedim ya. Ah, oyuncu mu buldunuz?
E, tanıştırayım. Shunya ve Jun. Geçen yıl miniklerde oynuyorlardı. Ama artık bizim takımdalar.
Ben de Erika Takato. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kız oyuncu mu?
Ah.
Senden daha iyi oynuyor.
Ha?
Aynı fikirdeyim. Erika iyi oyuncudur. Birazdan nasıl hızlı top sürdüğünü hep beraber görürüz.
Peki. İdmana başladığımızda göreceğiz nasılsa.
Oh.
Şo, yarına kadar bir kişi daha bulmalıyız.
Ama çok zor. Tanıdığım herkese çoktan sordum bile.
Ah, üzülmeyin, ben birini buldum.
Aa.
Takımımız tamamlandı arkadaşlar.
Sen ciddi misin?
Reika, gelir misin lütfen?
Ne?
Ne? Nasıl? Reika mı?
Sen zaten tanıyorsun Şo. Arkadaşlar, Reika Sayonji.
Merhaba, çok memnun oldum.
Erika, sence iyi futbol oynayabilir mi o?
Deneyimi yok ama inanın çok yetenekli. Parkta antrenman yaparken fark ettim.
<laughs> Erika'nın bu konudaki fikirlerine güvenirim ben. <laughs> Tekrar hoş geldin Reika.
Hoş bulduk. Elimden geleni yapacağım.
Şaka yapıyor olmalısınız. Ha?
Söyler misin Reika? Bunu neden istiyorsun? Futbolu çok mu seviyorsun?
Evet, futbolu seviyorum. Ayrıca bu şekilde kilo da verebilirim.
Sen burayı ne sandın? Fitness kulübü mü?
Aa! Kibar ol, burası dövüş kulübü değil, tamam mı?
Ne dedin sen?
Aa!
Tartışmaya gerek yok. Unutma, turnuvaya katılmak için on bir kişi olmalıyız.
Haklısın Uichi. Hem Erika onun iyi oynadığını söylüyorsa sorun ne burada?
İyi dedin Şo. Önemli olan takımı tamamlamış olmamız. Şimdi ciddileşiyoruz. Kızlar siz geç geldiniz, gidin ısının. Siz de paslara çalışın.
Peki.
Tamam.
Biraz daha sert ol.
Koş koş koş.
Hadi.
Beş dakika dinleniyoruz.
Evet, fena değiliz. Daha alışacağız.
Gördüğüm kadarıyla bu kadar sıkı bir idmana alışık değilsin Reika. O yüzden seninle ayrı çalışacağız, tamam mı?
Tamam.
Acele etme. Bütün dikkatini topla, anlaştık mı? Hop.
Hop ve gol.
Evet.
İşte bu.
İşte bu kadar.
Güzel.
İyi pas geldi.
Merkezde öğrendikleriniz bu kadar mı?
Daha iyi olmalısınız.
Şo.
Aa. Aa, Kaptan Kollu.
Görevinin başına.
Anladım. Arkadaşlar, turnuvayı kazanmak istiyorsak birbirimize nazik davranmak zorundayız.
<laughs> Kolluğunu bize takarak kimin patron olduğunu mu gösteriyorsun? Buna gerek yok. Kaptan olduğunu biliyoruz.
Ben e, kaptan olmak için doğmamışım galiba. <laughs> Onların sizi ezmesine asla izin vermeyin, olur mu?
Peki.
Peki. Şo'ya bak. Ne kadar da gergin görünüyor.
Momoyama Predators. B grubu ikinci sıra.
İkinci turda sizinle oynayacağız. Ama bu sefer size hiç acımayacağız.
Suguru, kendini boşuna yorma. Sen önce ilk turu geçmeye çalış, tamam mı?
Ne dedin sen?
İkiniz de sakin olun. Daha turnuva başlamadan siz tartışmaya başladınız.
Hı.
Tsubakimori takımını yeneceğinize inanmak istiyorum koç.
Hı? Hiç kuşkunuz olmasın. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Hı? Aa, neler oluyor?
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて、鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
Takuma ve Akira burada ne arıyor?
Bilmiyorum ama turnuva başlamak üzere. Koçtan yeni taktikler göstermesini isteyelim bence.
Şov, Rekka kendini pek iyi hissetmiyor.
Koça ve korkunç üçlüye meydan mı okuyor? İnanmam buna. Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて。